Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Size bir bildirim vereceğim, müjde vereceğim arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum ama haberlere tıklayın. Burada Brawl Stars Subway Surfers oyuncusu var ya. Bakın, Subway Surfers'la anlaşma yaptı. Ve 22 saat 5 dakika sonra, ya daha doğrusu 22 saat sonra oyuna eklenecek ve bunun kostümleri falan varmış karakterlerin. Dün gece uğraştım, 43 yaptım bu şeyi. Bugün de Mortis'i yaptım. 45. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Hank'i de 13 14 yaptık. 13 de yani 14 sayın. Piper'la bayağı bir görev varmış. En sevdiğim karakterlerden birisi. Görevler de bayağı varmış. Hadi ilk maçımıza başlayalım arkadaşlar. Gözler orada Takao arardı ama yok. Hayalini kurdu. Hayalini kurdu Mbappe şey Rüzgar. Orada yok. Hayalini kurdu. Yapamıyorum. Evet. Rico gelmiş. Stu gelmiş. Eyvallah olsun. <laughs> Stu çok güzel oynuyor. Dur uzaktan vuracağım. Hasar alayım. Şöyle tam Edgar'a doğru. Abi Edgar gel buraya ya. Ya Carl bir git ya. Şimdi bayıltacağım yüzünü gözünü he. Oha, ben ne yapıyorum arkadaşlar? Coştum. Dur, Frank var şurada. Tamam, Surge'ü öldürdü. Ben şurada Mortis'i öldüreyim diyecektim. Mortis öldü zaten. Ay! Poco dur. Poco dur. Frank dur. Frank dur.
Allah'ım ya Rabbim, 85 burada en son 703'tü. 700'e gelmem lazım. 20 kupa kasmam gerekiyor. 20 kupa kimle kassam bir kademe artacak. Bugün de tuz fıçısı geldi. Bu ne işe yarıyordu? Penny düşman mermilerinden gelen bir tuz fıçısı bırakır. Bu fıçıyı vurarak kendine altın keselerini de patlatabilir. Bekleme süresi 18 saniye. Bir deneyelim. Ben burada tavşan Penny değil robot Penny'yi seçeyim. Yarın da bunu eğer bir mücevher verirseler bunu alacağım ya da 11 elmasla tamamlarız. Siyah tavşan Penny. Başlayalım o zaman robot Penny ile. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Dakika 3. Oy, sonuç gelmiş. Dynamike gelmiş. Daha doğrusu Dynamike sonuç gelmiş. Kuru kafa basacağım. Adamları kuru kafalayacağım şu an. Toz fıçısı al. <laughs> Çok komik kız. Oğlum kendim tuz fıçısına vuruyorum. Kendim vuruyorum bir de yani. Hiç kimse vurmuyor. Ben vuruyorum. Kendi şeyime nasıl vurabiliyorum ben? Neyse. Evet arkadaşlar. Bot. Penny. Mortis gelsene be. Gel. Bir şey deneyeceğim, gel. Gelsene. Heh, gel. Deneyeceğim şey ölümdü. <laughs> Çok komik. Ultiye bastım da ultiye basmama gerek kalmadı. Eyvah. Yandık diyecektim. Demeye gerek kalmadı. Belle bana bir vursana. Eyvallah. Oha! Takım ölüyor ya. Her seferinde ölüyor ya. Botlar mı geldi ne anlamadım. Şöyle vur lan şu Belle'ye. Şöyle önüne de tuz fıçısı koyalım bari. Of, çok uzaklara vuruyor ya. Hop, bunu bir tane şöyle vuralım, şaplak atalım. Tamam, onu da öldürdük. Lan bu kimmiş? Nenni şeyi. Şöyle.
Şurada koyduk. Colette'yi gelirken öldürdüm. Ya mal mısın? Arkadaşlar yemin ediyorum malın teki ya. Ya uzaktaki şeye niye gidiyorsun? Senin aklın var mı? Beynin var mı? Allah beni dağıtırken sen ne yaptın? Alay mı çektin la? Şemsiye mi açtın? Neyse en ya yıldız oyuncu ben oldum yine orada arkadaşlar. Kaç kişi öldürdüm? 7 6 7 kişi falan öldürdüm. Piper var, Mr. P var. Kudurtmalı karakterler gelmiş. Patlatacağım bunu. Bir merak ettim, patlatacağım ya. Hatta bütün bölümleri oraya harcamayayım ya. Tamam, Willow gitti. Willow'a bay bay. Ya sen bir gitsene ya. Tamam. Kazı orada Kit öldürdü. Kit korkusu kalmadı bende. Şuraya fıçı koyalım. Birisi girdi gibi gördüm oraya da. Olamaz ya. Kaçsana oradan. Kaçsana, kaçsana. Kimse duydu beni ya. El Primo kudurdu herhalde. Azdı herhalde ya. Şuraya ulti basalım. Tamam. Joe Young bizi öldürdü ya. Şimdi de biz onu öldüreceğiz. Şuraya bir tane fıçı. Abim. Yine ikinci olduk vallahi. Çok güzel ilerledik ve 20 kademe oldu. Çok çabuk 20 kademe yaptık. Ve geriden de geldik kupa şeyinde. Şu efsane starı kadar gelmeye çalışıyorum arkadaşlar. Geceler o gece olduğunda hep kasıyorum. 100 kupa kasabilirsek kasalım. Kazanma serisinden de alacağız bir 5 kupa falan arkadaşlar. Onun için de 11 kazanma serisi yapmayı deneyeceğim. Daha doğrusu Colette ile ben 12 kazanma serisi yapmıştım. Colette'yi geçmeye çalışacağım. 13 yaparsam bitiyor. Max var, Piper var. Max ultisine bassa hızlanır. Ben bassam öldürme şansım var da Piper kaçma şansı var daha doğrusu. Kaçma şansı olduğu için Piper daha şu an önünde bizim mantıklı düşünmüş. Şuraya bir saklanalım. Canımız olsun. 4 kişimiz olmuş zaten. Dikkat et Piper. Bak dedim ya arkadaşlar. Hem öldürdü hem kaçtı, gördünüz mü?
Oh. Sen bir basan ultiyi. Ha, aferin, fıçıya vur he. He, tamam. Mermilerini oraya harca sen. Aferin, çok akıllısın. Oli. Adımı boş verme. Ben seni bir boş veririm. Dolu olursun, gelirsin. Oğlum ölmenin zamanı mı? Kellesini aldım, dur. Korkma. Korkma, şaka şaka. 14 yüküm var. Kaç metre? Orada birisi varmış. Kim o? Oli. Oli seni var ya Oli. Tamam. Ultisine bas. Bas ultini. Hatta basma ya. Piper şey botmuş zaten Dynamite. AFK doğrusu. Daha doğrusu konuşalım. Şu arkaya bir tane fıçı koyacağım. Fink ne yapıyorsun? İyi misin? Of, iki kişi öldürdüm. Aynı anda. Sen orada ultiyle uğraş. Ve dislike basalım. Pearl'da öldürdük. 4'e 1 oynamışız. Yıldız önce kim lan? Onu da göremedim. Ben oynayacağım. Max de geldi. Dersem inanma Max. <clears throat> Yalnız Penny ile Kaos etkinliğinde çok güzel gidiyormuş arkadaşlar. Tavsiye ederim. Yani Penny ile Kaos etkinliği olan bir şeyde oynamak hesaplaşmada. Vallahi çok iyiymiş. Ben çok beğendim. Kesinlikle aksesuarları ben size aksesuarlarını da biliyorum. Çünkü eskiden benim Penny'm 11 seviyede ama hiper şarjı yoktu. Öbür telefonlarımda. Kaç tane telefon kırdığım için sinirden. Artık bu kaçıncı olduğunu bilmiyorum. Biz ablamla ikimiz toplam bir 20 tane kırmışızdır. Ya Allah aşkına tavsiye ediyorum dedim de kazanma serisi gitmesin ya. Neyse tamam. Kimle oynayak? Piper. Piper öldürdü diye Piper'ı seçtim. 11 dakika olmuş daha. Tamam, güzel. Arkadaşlar saate bakın. Saat 8'i 5 var. Bir de ortalığa bakın, kapkaranlık. Şu an görmüyorsunuz ama ortalık görseniz var ya, korku evindesiniz. Sanki o kadar karanlık ki. Sanki gecenin 2:30'u. Elektrikler gitmiş sanki.
Bizim evde ışık yakma diye bir şey yok sanki. Ay! Eş kaç. Uf, kaçarken nasıl öldürdüm bakın. Oh, 11 lüküm var, hayırdır. 12 oldu hatta. Ya bir gitsene ya. Neyine güvenip geliyorsun? Anlamış değil. Oğlum ne ya? Tuzağa mı götürüyor beni ne? Ya bu kim hemen? Asıl Guat benim lan. Ronaldo'yum ben çünkü. Ha. Buldu, öldürdüm. Abi dislike hak ediyor ama. Hep de ölmezsin. Yanlış şeyi almış. Nerede lan bunlar? Aha, yavrucukları buldum. Gelin lan buraya. Hiç korkmuyorum arkadaşlar. Tamam. Dislike'a basan kudursun adamlar. 6'ya 0 oynamışım. Ona rağmen yıldız oyuncu olmamışım. Ben daha ne yapayım? 6'ya 0 arkadaşlar bakın. Dikkatinizi çekerim. 6'ya 0. Bak 0 kere ölmüşüm. 6 kişi öldürmüşüm. <laughs> Ağlayacağım. Karşı bize geldi zannettim. Tara. Colt. Direkt kutu almaya odaklan. Ya ne anlatıyorum abi, gözünü seveyim abi. Abla pardon. Abi miydi abla mı diyordun neydi? Yanlışlıkla otoya basarak bir kişi öldürdüm arkadaşlar. Gel. Nereye gidiyorsun Trank? Yenisin diye de kaşınma yani. Ya herkes almış ya. Ben şimdi bunları öldüreyim. Herkes beni tutturamaz. Hi hi. Onlar öyle bu kafada. Beni kimse öldüremez. Ben yeni geldim. Ben çok güçlüyüm. İşte kritik vurdum öldürürüm. Allah bin belanı versin. Tövbe ya. Hayatımda hiç bela okumadım. Okumuş oldum. Şu görevi tamamlayalım da arkadaşlar, ben şu Brawl Pass'ten ilerleyelim. Ya ilerledik, şuradaki sıra hediyesini açalım. Şu efsaneden aksesuar verdi ya. Abi kalbim çok kötü acıdı ya. Çok üzüldüm.
Haydi bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Son maçımız arkadaşlar. 20 dakika. Hangi yere geçtiyse artık. Yanımıza da gelen gele Angelo gelmiş. Gaz gelmiş. İki kız bir erkek. Hop sıkıştırdık şöyle. Bazen otomatikman duraksıyor. Ya Şelik neyine güveniyorsun ya? Abi böyle güven... Allah Allah. Emzi bir gidecek mi? Sen bir git ya. Sümüklü böcek gibi her yerdesin. Oha. Nereden nereye attın? Aman ya. Oğlum bu ne biri annesi ölüyor, çocuğu doğuyor. Şey ahtapot gibi annesi ölüyor, çocuğu doğuruyor. Emz ne yapıyorsun orada, mola mı veriyorsun? Ay dur, Piper yapma, Piper yapma, Piper yapma, Piper yapma. Kaçtım. Oradan atamaz. Hop Piper'ı yat aşağı. Öldük lan. Tamam, Cordelius orada işini bitir onun. İlk üçe kaldım. Allah'ım belan. İyi Allah'tan üç kişi olmuşuz. İnşallah yeter Allah'ım. Abi son görev yapmam gerekiyor da o 20 dakikalık zaten ya. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumları açmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.